Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Uzun İnce Bir Yoldayım adlı parçanın solfejini çıkaracağım. Zor bir parça değil. Başlayalım. Do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la. Geçişimiz var. Mi, re, mi, do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la, es. <clears throat> Baştan alıyorum arkadaşlar. Do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la. Mi, re, mi, do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la. Uzun ince bir yoldayım. Mi, re, mi, do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la. İki kere çalıyoruz. Gidiyorum gündüz gece. Mi, re, mi, do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la, la. Bunu çaldıktan sonra sonda la, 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 re, mi, fa, sol. Geçişimiz, geçişimiz var arkadaşlar. Re, es, re, mi, fa, sol deyip fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa. Tekrar diyorum arkadaşlar. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa. Fa, mi, mi, re, re, fa, mi, fa. Bu tarafa geldik arkadaşlar. Buradaydık, buraya geldik. Tekrar diyorum en baştan. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa. Fa, mi, mi, re, re, fa, mi. Mi, re, re, do, mi, re, re. Mi, re, re, do, mi, re, re. Re, re, do si la re si do re re do si la re si do do si si la la do si si la la sol si la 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 re mi fa sol deyip burayı tekrar edeceğiz arkadaşlar. Ben burayı baştan alıyorum. Yavaş bir şekilde. Fa sol sol fa sol sol fa fa mi mi sol fa fa mi mi re re fa mi mi re re do mi re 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 do si la re si do do si si la la do si si la la sol si la la. İkinci çalışta la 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 deyip başa dönüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu ikinci kısmın sözleriyle çalalım arkadaşlar. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. O re mi fa sol. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. La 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 deyip tekrar en başa dönüyoruz arkadaşlar. Ben en baştan çalıyorum bir kere. Ondan sonra parçamızı bitirelim. Do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la, mi, re, mi, do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la. Tekrar do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, la, mi, re, mi, do, re, re, do, si, la, do, si, sol, si, la, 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 re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, mi, re, re, do, mi, re, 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 do, si, la, re, si, do, do, si, si, la, la, do, si, si, la, la, sol, si, la, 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 la. Re mi fa sol fa sol sol fa sol sol fa fa mi mi sol fa fa mi mi re re fa mi mi re re do mi re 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 do si la re si do. Re re yaparken arkadaşlar la'ya basıp yaparsanız re re do si la tüm tellerle beraber re re do si la re si do do si si la la do si si la la sol si la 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 la. Arkadaşlar parçamız bu şekilde. Zor bir parça değil. Çok da sevdiğim bir parçadır. Umarım siz de çalabilirsiniz. Söylemesi de kolay bir parça. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hepinize kolay gelsin.